Babatorik.
Transferde e, Gaziantepspor Ibricic ile anlaştı. Lokomotiv Moskovalı futbolcuyu e, renklerine bağladılar. iki bin on altıya kadar yanılmıyorsam bir sözleşme de imzalandı kendisiyle. E, açıkçası e, şöyle söyleyeyim, Gaziantep'in bu Balkanlardan yaptığı iyi transferler var. Hani son yıllarda mesela bir örneği Popov ama hani genel olarak da transfer politikası olarak da başarılı bir transfer politikası bence. Ibricic transferi de ben böyle bakıyorum. Ee, seksen beş doğumlu, yirmi altı yirmi yedi yaşlarında bir oyuncu ve hani bununla beraber hem bu yaşı itibariyle hem de milli takım mesela önemli oyuncularından bir tanesiydi. Hep öyleydi. Hajduk'tan, Hajduk Split'ten Lokomotiv Moskova'ya, ardından da e, Gaziantepspor'a döndü, geldi. E, bir anlamda e, onun için Avrupa deneyimi diyebiliriz. Hani bir Rusya'yı çok fazla Avrupa'nın içinde, yani Avrupa futbolunun ortasında bir takım gibi görmeyelim. Hani biz de biraz dışındayız tabii hikayenin ama e, biraz daha değişik, daha farklı bir şey. Bir kere hani her şeyiyle, iklimiyle falan çok daha farklı bir şehre gelecek. Bu adaptasyon süreci tabii Bos, Bos, yani Bosna Hersek milli takımından gelmesi biraz Bos, Boşnak oyuncular için Türkiye daha rahat bir ülkedir. Türkiye için adaptasyon süresi iyi olur ama şimdi Lokomotiv Moskova'da bildiğiniz gibi sezon devam ediyor. Rusya Ligi başlamıştı. Form durumu bu anlamda da yani fiziksel olarak da hazır olduğunu düşünüyorum. Yani bütün bunlarla beraber ben iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Gaziantepspor'un e, ofansif anlamda orta sahaya dönük yaptığı bu transferi başarılı buluyorum, doğru buluyorum. E, hakikaten faydalı da olacaktır. Eğer uyum sürecini çabuk atlatırsa bu fayda sağlama e, süresi kısalır ve e, ligin başlamasıyla beraber Gaziantepspor'da e, iyi bir oyuncu izlemiş oluruz biz de. Ve bu anlamda Süper Lig açısından da e, iyi bir transfer diyorum.
Babatorik.